Marvel Sinematik Evreni'nde karakterlerin birbirinden zekice şeyler yaparak zekalarını kanıtladıkları gibi bir de yaptıkları saçma ve akıl almaz şeyler ile bizlere aptallıklarını gösteren karakterler vardı. İşte gelin bu videoda Marvel Sinematik Evreni'nde gördüğümüz karakterlerin yaptıkları en büyük aptallıkları sıralayalım. Sıralamaya geçmeden önce de abone olursanız çok sevinirim. on beşinci sırada Groot var. Groot zaten neredeyse hiçbir versiyonunun zeki olmadığı bir karakterdi. Ve yaptığı ilk aptallık Galaksinin Koruyucularının ilk filminde Roket kaçış planını anlatırken Roket demeden gidip hapishanenin merkezindeki cihazı söküyordu.
So you definitely need to get that last.
Bunun dışında Groot'un çocuğu sayılan Baby Groot'un da Galaksinin Koruyucuları iki filminde Ego'nun içinde bomba patlatma sahnesi de karakterin aptallığını gösteriyordu.
I am Groot.
Mm-hmm.
I am Groot.
Uh-huh.
I'm Groot.
No, that's...
on dördüncü sırada Doktor Strange var. Evet, Doktor Strange de aslında çok zeki birisi. Yani sonuçta adam doktor. Ama onun da aptallık yaptığı sahneler vardı. Mesela Infinity War filminde Tony Stark ona zaman taşını saklamasını söylüyordu. Ama o aptallık yapıp Tony Stark'ı dinlemiyordu ve zaman taşını kullanmaya çalışırken paket oluyordu. Ayrıca Ebony Maw'un gemisindeyken Tony Stark Doktor Strange'i kurtardığında Strange'in Tony Stark'tan gemiyi geri döndürmesini istemesi de aptallıktı. Çünkü bunun yerine bir portal açabilirdi. on üçüncü sırada Kaptan Amerika var. Steve Rogers da aslında normalde aptal olan bir karakter değildi. Bu karakteri aptal olarak görmemizin en büyük sebebi yetmiş yıl buzda kaldıktan sonra tamamen yabancı bir dünyaya uyanmasından dolayıydı. Ha bunun yanında Steve Rogers'ın Age of Ultron filminde Ultron'u boğazlayarak boğmaya çalışması gerçekten aptallıktı. on ikinci sırada Thor var.
Hey koca adam. Güneş batmak üzere.
Yani bin beş yüz küsür yaşında olan bir karakterin aptal olarak gözükmesinin tek sebebi Marvel. Onu bir baştan söyleyeyim. Ama yine de Thor'un aptallıklarına bir bakalım. İlk filminde babasını dinlemeyip buz devlerinde arkadaşlarıyla beraber savaş açıp barışı bozuyordu. Bunun dışında Infinity War filminde Thanos'un kafasını hedef almaması da bence aptallıktı. Çünkü Thor eğer Thanos'u acı çektirmeye çalışmayıp onun işini direkt bitirseydi kimseye bir şey olmazdı. on birinci sırada Loki var.
Yeter! Ben hepinizden üstünüm. Ben tanrıyım, sizi sersemler.
Loki'nin sinsi zekası asla hafife alınmaz. Çünkü Loki her türlü zorlu durumdan kurtulmayı başarmıştı. Ancak Loki'nin Infinity War filminde ölmeden önce yaptıkları aptallıktan başka bir şey değildi. Yani Thanos Loki'den Tesseract'ı alıyordu. Loki de Thanos'a dünyada bir rehbere ihtiyacınız olabilir deyip onun adamı olmayı teklif ediyordu. Ve sonsuzluk taşları olan Thanos'a sıradan bir hançer ile saldırıyordu. Ve Thanos tarafından öldürülüyordu. Şimdi burada gelip şey diyenler olacak. Ha Loki'nin orada öyle yapmasının sebebi Thor'a yeni bir silah yapmasını söylemekti falan filan. E bunu ölmeden de söyleyebilirdi değil mi? Yani Loki'ye yakışmayan bir aptallık sahnesiydi diyebiliriz. onuncu sırada Thanos var. Thanos da yine çok zeki olan bir karakterdi. Bu karakterin aptal olması da yine senaryo kurbanı olmasından başka bir şey değildi.
Çünkü bu karakteri çok adil birisi olarak göstermek için gereksiz kimseye zarar vermeyen bir karakter olarak karşımıza çıkarttılar. Ama bunun yerine Thanos karşısına çıkan her yenilmezin işini bitirseydi ve direkt kazansaydı çok iyi olabilirdi. dokuzuncu sırada Zeus var. Zeus da tıpkı Thor gibi aptal bir tanrı olarak karşımıza çıkmıştı maalesef. Çünkü bu karakter Thor Love and Thunder filminde Tanrılar şehrinde tanrıların lideri olarak saklanıyordu. Ve Gorr the God Butcher'ın asla onları bulamayacağını, bu yüzden de onlara hiçbir şey olmayacağını söylüyordu. Ki bu aptallıktan başka bir şey değildi. Çünkü Gorr'un Eternity'yi aradığını bilmesine rağmen gidip onu durdurmak için hiçbir şey yapmayıp saklanması büyük aptallık. sekizinci sırada mister Fantastic, yani yaşayan en zeki adam var. Hepiniz biliyorsunuz ki Doctor Strange iki filminde mister Fantastic karşımıza çıkmıştı ve yaşayan en zeki adam olduğu söylenmişti. Ve bu yaşayan en zeki adam hemen sonraki sahnede Wanda onların binasına saldırdığında şunları söylemişti.
Wanda, Black Bolt ağzından çıkacak tek fısıltıyla seni yok edebilir.
Ne ağzı?
Yani tamam, Reed Richards gerçekten en zeki Marvel karakteri olabilir. İşte filmde de bu yüzden bu karakteri yaşayan en zeki adam dediniz de hemen sonrasında neden böyle bir sahne yazıp bu adamı aptal olarak gösterdiğiniz aklım almıyor. yedinci sırada Peter Parker var.
Bu çocuk nedir? Evlatlığın mı?
Hayır. Ben Peter bu arada.
Doktor Strange.
Ha, takma isim kullanıyoruz. Ha, o zaman ben de Spider-Man.
Peter Parker'ı da en zeki karakter sıralamamda listeye koymuştum. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Neyse, Peter Parker da aslında çok zeki bir karakter olmasına rağmen yaptığı çok büyük bir aptallık vardı. O da Tony Stark'ın ona miras bıraktığı edit gözlüğünü gidip ömründe ilk defa gördüğü Mysterio karakterine vermesiydi. Yani gidip ben istesem Peter Avelli bana bile verirdi herhalde bu gözlüğü. Neyse, bu aptallığından sonra dünyası tersine dönmüştü ve cezasını çekmişti. E hak etti. altıncı sırada Tony Stark var. Evet, yine Marvel'ın en zeki karakterlerinden birisinin çok büyük bir aptallığını gördük. Iron Man üç filminde Tony Stark haberlere çıkıp Mandarin'in adamlarına meydan okuyordu ve onlara evinin adresini açık açık söyleyip maçınız yiyorsa gelin diyordu. E bunu deyince herkes evinde aşırı fazla güvenlik önlemi almıştır diye beklerken sadece üç tane helikopterin gelip Tony Stark'ın evini kolaylıkla yerle bir edebildiğini gördük. Yine bu kadar zeki bir karaktere yakışmayan bir sahneydi. beşinci sırada Scarlet Witch var. Doctor Strange iki filminde Wanda başlı başına aptallıklar yapan bir karakterdi. Çünkü bu filmde Wanda'nın hikayesini mahvetmişlerdi ve onu bir aptal gibi göstermişlerdi. Yani gidip Wanda'nın gerçekte onun olmayan çocuklarını başka bir evrendeki kendisinden almak istemesi ve bu yüzden de onlarca kişinin hatta bir çocuğun canını almak istemesi falan büyük aptallıktı. Ki bu filmdeki Wanda'nın hikayesinden Wanda'yı canlandıran oyuncu Elizabeth Olsen bile şikayetçiymiş. Dördüncü sırada yok edici Drax var.
Irkı metaforları anlamaz, benzetmeler onu aşar.
Hiçbir şey beni aşamaz. Reflekslerim çok hızlıdır. İlla yakalarım.
Drax zaten safi aptal olan bir karakter. O yüzden aslında onun aptallık yapması kadar normal bir şey yok. Ama yine de onun yaptığı bazı aptallıklar da çok büyüktü. Mesela ilk Galaksinin Koruyucuları filminde Ronan'a meydan okuyup ona güç taşının yerini söyleyip ordusuyla beraber gelmesini sağlaması ve onlar gelince onları durdurabileceğini düşünmesi kadar aptalca bir şey yoktu. Üçüncü sırada Wong karakteri var. Biliyorsunuz ki Doktor Strange'in beş yıl yok olmasının ardından Wong yeni ulu büyücü olmuştu.
Ve Doctor Strange iki filminde bütün büyücülerin Wanda'ya karşı Kamar-Taj'ı savunduğu bir sahne izledik. Çünkü Kamar-Taj'ın ve buradaki büyücülerin amaçları kendi canları pahasına dünyayı ve mabedi kötülüklere karşı korumaktı. İşte Wong'un aptallığı da burada başlıyordu. Wanda Kamar-Taj'a saldırıp zaten onlarca büyücünün işini bitirmişti. Ve en sonunda Wong ve birkaç büyücü kaldığında Wanda diğer büyücülerin hayatıyla Wong'u tehdit edip ona Darkhold'un yerini söyletmeye çalışıyordu. Ve Wong salağı da gidip aptal gibi büyücülerin canını korumak için kara kitabın yerini söylemişti.
Kara kitap kopyaydı.
Kopya mı?
Lan hani sizin amacınız canınız pahasına kötülükle savaşmaktı? İkinci sırada Mantis var. Mantis de tıpkı Drax gibi safi aptal olan bir karakterdi. Ve bu ikili zaten bir araya geldiklerinde aptallık sınırını aşıyorlardı. Mesela Galaksinin Koruyucuları üç filminde Nebula, Mantis ve Drax'a gemide kalıp beklemelerini söylemesine rağmen bu ikili Nebula'nın yanına gidiyorlardı. Ve Nebula onları yanında görünce Mantis bunu Drax yüzünden yaptığını söylüyordu. Yani tencere yuvarlanmış kapağını bulmuş diyebiliriz bu ikili için. Birinci sırada gelmiş geçmiş en büyük aptallığı yaparak çok büyük bir nefret toplayan Star-Lord karakteri var.
Sen dünyalısın.
Ben dünyalı değilim, Missouri'liyim.
Orası da dünya salak.
Star-Lord da zaten normalde bir tık aptal olan birisiydi. Ve Infinity War filminde Titan'da Thanos'u zapt etmeyi başardıklarında onun elindeki eldiveni neredeyse çıkartacaklardı. Ama Star-Lord Thanos'un Gamora'ya yaptıklarını öğrenince onu yumruklamaya başladı. Diyeceğim ama zaten yumrukları da beyinsiz gibi gidip Mantis'in eline atmıştı. E bu da Thanos'un kurtulmasını sağlamıştı. Ha bunun dışında Thanos gibi bir karaktere yumruklayarak zarar verebileceğini düşünmesi de aptallığın önde gideniydi. Evet, Marvel filmlerindeki karakterleri en aptal gösteren on beş sahne sıralamam bu şekildeydi. Peki sizce Marvel filmlerindeki en büyük aptallığı yapan karakter hangisiydi? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu tarz sıralama videoları hoşunuza gidiyorsa abone olabilirsiniz. Çünkü daha birçok sıralama videosu kanalda mevcut. İzlediğiniz için teşekkürler, hoşça kalın.